Merhaba arkadaşlar. Yine bu sefer Roville'nin de üçüncü bölümünü çekiyoruz gördüğünüz gibi. Bu üçüncü bölüm oluyor Roville'nin gördüğünüz gibi arkadaşlar. Roville'nin üçüncü bölümü oluyor arkadaşlar. Bu sefer artık üçüncü bölüm oluyor. Hadi bakalım televizyon izleyelim. Vay canına, televizyonda güzel ha şeyler oynuyor. Başka kanallara da geçebiliyor arkadaşlar. Ya yanlış şey. E. Kapattım arkadaşlar. Vay canına, araba geçti galiba arkadaşlar dışarıdan. Hadi bakalım biz gezmeye gidiyoruz. Vay canına, taksi var burada. Merhaba taksi. Vay canına, bunu da, bunu da birisi kullanıyormuş. Vay canına, sen de kimsin? Değişik birisine benziyorsun sen. Hey, beni de bekle taksi, ben de geliyorum. Vay canına, değişik bir adama benziyor arkadaşlar o. Böyle arkasında iki çocuk var gördüğünüz gibi arkadaşlar, öyleydi. Arkadaşlar. Bakalım gidelim biz. Banyo yapmaya gidelim bence. Hop. Hop. E. Nasıl kurtulacağım? Ha. Arkadaşlar banyomuzu da yaptık. Şimdi arkadaşlar başka yerlere gideceğiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kapıyı kapatacağım. Ha, kapattım arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar bu sefer Roville'yi gezeceğiz yeniden arkadaşlar. Bakalım. Arabamızı alalım. Arabayı bu sefer kullanasım geldi arkadaşlar. Nasıl alacağız acaba? Aha işte geldi. Süreyim bakalım nasıl süreceğim. Sürüyorum arkadaşlar. Hop. Vay canına, bu bunun pek kullanılmaz. Aa, bu iyi bir arabaymış arkadaşlar. Hop. Bundan tur atıyoruz arkadaşlar. Vın vın. Arkadaşlar bundan tur atıyoruz. İnsanlara çarpmayayım da arkadaşlar olsun. Arkadaşlar geziyoruz.
Vay canına, arabaya bak. Bence yeterince sürdüm. Ben bunu şimdi nasıl götüreceğim? Neyse arkadaşlar, ben gideceğim. Şimdi evime arkadaşlar. Çok uykum geldi galiba. Triad yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Triad yazıyor. Galiba uykum geldi şu an arkadaşlar. O yüzden ben evime gidiyorum. Biraz, biraz hemen dinleneyim. Acaba eve, evi nasıl bulacağım tekrardan arkadaşlar? Kaybettim şu an evimi. Burası mıydı benim evim? Burası değilmiş ya. Kaybettim evimi. Burası değil arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Bulacağız. Aa, galiba o ileride arkadaşlar. Ama benim karakter de çok yavaş yürüyor. <laughs> Arkadaşlar uyumam gerekiyor benim. Çok az kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları bunlar az kala falan az kalıyor falan arkadaşlar. O yüzden benim öyle şeyler yapmam lazım. Ee, bu azalınca banyo, bu azalınca yemek, bu da azalınca uyku arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben uyumaya gidiyorum. Hem gece oluyor zaten arkadaşlar. O yüzden o, o demek arkadaşlar. Geldim sonunda. İşte. E. Ee, neredeyse çok uykum geldi. Ee, uykum geldi. Ee. Dur kapıyı kapatayım. Ya ben yanlış şey... Of. E. Uyuyacağım ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkıyor. Aha. Happy oldum yeniden arkadaşlar. Hop kalktım gördüğünüz gibi arkadaşlar, yeniden mutlu oldum. Arkadaşlar az sonra belki düşebilir bunlar da arkadaşlar. Uy- uyumuştum yeterince arkadaşlar. Heh, işte kapattım kapımızda. Burada da banyo var. Şimdi yeniden gezelim bence arkadaşlar bir şehire. Arkadaşlar bu Roville gerçekten Twilight Daycare'e benziyor biraz. Baksanıza arkadaşlar, Twilight Daycare'da da bazenler aynı şeyler oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Acıkabiliyoruz, uykumuz gelebiliyor arkadaşlar. Aynı Twilight Daycare gibi bu oyunda. Aynı onun gibi ama biz büyüğüz, bebek ama yok arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, ben de bilmiyorum ama Twilight Daycare'e benziyor tıpkı arkadaşlar. Böyle mutlu olma falan filan var. Twilight Daycare'da da aynı arkadaşlar.
Oo, bu villa da biraz güzelmiş ha arkadaşlar. Galiba şunun villası. Hop bakalım. Kimin villasıymış? Ama bence ben korkuyorum ya. Ha, Knok diye birisinin evi galiba arkadaşlar burayı. <laughs> Arkadaşlar galiba Knok diye birisinin evi bura. Neyse. Vay canına, burada da başka yerler var arkadaşlar. Kumlardan yürüyoruz. Çimlerden de yürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bizi ışınlayan şey. Yeniden arkadaşlar birinci bölümde bununla karşılaşmıştım. Ama ağaçlar, çimler falan var. İnşallah yine beni ışın, ışınlamaz. O gün çok canım acımıştı ya bu. Neyse. Arkadaşlar geziyoruz biz. Bu neyi bakalım? Vay canına, bu bir çeşit asansöre benziyor. Ama asansör değil bu. Ayrıca buraya da girilmiyor arkadaşlar. Asansöre benziyor bu tıpkı. Bakayım ama o değil. Yoksa gerçekten öyle mi? Asansör olabilir arkadaşlar ama giremiyorum o gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oradan böyle giremiyorum arkadaşlar. İşte burası ışınlanma yeri. Aa, su varmış burada, göl varmış. Bu olmadan hemen geçeyim. Aha, yine uykum gelmiş arkadaşlar. Hemen yine uyumaya gidiyorum. Şu, şurada gördüm arkadaşlar, yine uykum gelmiş. Evime gidiyorum arkadaşlar yeniden. Evim de uzaktaymış. Gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi neredeyse vardık. Yine uykum gelmiş. Benim neden hep uykum geliyor arkadaşlar? <laughs> Neyse arkadaşlar. Gidiyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hop geldik bile. Ay. Yine uykum geldi. Ee, Yeniden mutlu oldum arkadaşlar. Ama yine düşebilir yalnız. Hop biraz televizyon izleyeyim. Hep uyudum uyudum, televizyon izleyesim geldi aklıma da. Şu kapıyı önce bir kapatayım ben ha. İşte.
Açayım bakalım. Yeniden açtım bu kanalı. Oo, maç var arkadaşlar, maç. Fenerbahçe kazanır. Fenerbahçe kazanır. İşte Fenerbahçe kazandı arkadaşlar. Fenerbahçe kazandı. Arkadaşlar yar- yarışma bitti. Şimdi ben bu çizgi film izliyorum gördüğünüz gibi. Hey hey, biz arkadaşlarız. Yedi arkadaşız. Çizgi film de bitti. Sıra haber haberleri izliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar haberleri de izliyoruz. Haberler de bitti. Maç başladı yine arkadaşlar. Bu sefer de Beşiktaş kazandı. Tüh ya. Ama ben Fenerbahçe'yi tutuyordum. Vay canına arkadaşlar. Siz kanala abone olun, beğenin, like atın, sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. M Ç U acıktı. Uykusu geldi. Ve banyo yapmak istedi. Bay bay.